Üç genç ve yükselen oyuncu, tenis sporunun bütün dinamiği ve elektronik müziğin bir arada olduğu zımba gibi bir film. Üniversite döneminde tanışan bir kadın, iki erkek 13 yıllık bir serüven boyunca tam bir aşk üçgeni kurarlar. Bu aşk üçgeninin ortasında ise tenis yer alır. Çünkü üçünün de tutkusudur. Ve bu tutku hırslarından damıtılarak sunulur. Beni Adınla Çağır'la en iyi film Oscar'ında aday olan İtalyan yönetmen Luca Guadagnino yine değişik bir film çekmiş. Bir kere görüntü yönetimi, kurgu ve iki kez Oscar kazanan Trent Reznor ve Atticus Ross'un dinamik müzikleri sizi koltuklara mıhlıyor. Son derece dinamik bir film. Üç genç karakterin zaman içine yayılan savrulmaları, bütün ruhsal iniş çıkışları, tutkuları, hırsları çok iyi oynanmış. Bu film bir dizi uluslararası erkek profesyonel tenis turnuvası olan Challengers'tan bir maçla başlıyor ve geriye dönüşlerle hikaye anlatılıyor. İşte o maçta yıllar önce çok iyi dost olan iki erkek karşı karşıya geliyor ve seyirci koltuğunda da aralarına giren genç bir kadın oturuyor. Film bu karşılaşmayla başlıyor ve geriye dönüşlerle hikaye anlatılıyor ki bu filmi oldukça cazip, çekici ve dinamik hale getirmiş. Enfes bir görüntü yönetimi, enfes bir kurgu ve bir kez daha altını çiziyorum. The Social Network ve Soul filmiyle iki kez Oscar ödülü kazanan Trent Reznor ve Atticus Ross ikilisinin müzikleri filme damgasını vuruyor. Yönetmen Luca Guadagnino, kendi adıma konuşmam gerekirse pek de anlamadığım ve ilgi duymadığım tenis sporunu cazip hale getirerek benim hiç dikkatim dağılmadan filmi seyretmemi sağladı. Özetle rekabet sinema keyfi veren bir film. Özellikle tenisle ilgilenenler de seyretmeli.
You wish you never ever met her at all.